İyi günler sevgili spor severler. Zevkli bir program için sizlerin karşısındayız. Konuğum yine her zaman olduğu gibi yanımızdaki dostumuz, arkadaşımız ve bizimle beraber program yapan spor yazarı sevgili Murat Şahin'le beraberiz. Murat, hoş geldin programa.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Geçen hafta buruk yaptık programı ama yine sağ olsun taraftarlarımız izlemişler.
Erdal Hocam. Evet.
1000'e yakın bizleri izleyen olmuş. Buradan kendilerine teşekkür ediyoruz. İyi bir galibiyet aldık. Bu galibiyetle Samsunspor kendini buldu. Rize'den de bir galip geleceğimizi tahmin ediyorum. Sen neler söyleyeceksin dünkü galibiyet için? Onu alayım Murat Bey.
Şimdi iyi bir galibiyet derken Erdal abi hiç yenilmeyen bir takımı yendik.
Evet.
Yani böyle üstün başarı, yani iyiyle kalmıyor.
Yenilmeyen takımı yenmiş olduk, evet.
Mükemmel olmalı bunun yanında, muhteşem denmeli. Yani birçok terim kullanılabilir buna.
Evet.
Yani bugün sıradan bir takım değil, hiç yenilmemiş bir takımı yendik.
Süper bir takım, iyi de top oynadı ama biz iflahını kestik Murat.
Yani süper bir takımı. Aynen. Süper bir takımı yendik. Çok güzel oldu. Yani Samsunspor'a moral geldi.
Bir ders almış galiba reis bu şeyden, Konya maçından bir
Konya bize ters düşüyor. Her zaman söylemişimdir.
ters. Aynen.
Konya'ya herhalde reis
Geçen de söyledin, yayında da söyledin, doğru söyledin.
ya bunlar ne bileyim ben, bu Konya'ya şansımız tutmuyor Erdal abi.
Tutmuyor.
Bu şeyde normalde yenmemiz lazım. Hatta fark atmamız gerekiyordu bizim Konya'ya bu takımla.
Aynen.
Ama herhalde reis bu sefer çok saldırmayalım dedi. Az dinlenelim dedi.
<laughs> Reis bu sefer dersine iyi çalışmış, takımı iyi yönlendirdi, hücum oynattı, korkak oynatmadı, defansta çoğaldık.
Evet. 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 Evet.
Orta sahada bütünleştik. Zeki Yavru'yu da buradan kutluyorum.
Evet.
Kaleye giren golü kurtardı. Artı golün de asistini yaptı da gol attırdı. Helal olsun Zeki Yavru'ya.
Aynen. Samsunspor'un tarzı artık belli oldu Erdal abi.
Evet.
Samsunspor genç takım, koşan takım, yürüyen takım değil.
Evet.
İçinde çok yıldızlar yok ama çabasıyla, becerisiyle yani karşı tarafı bıktıracak, karşı tarafı mağlup edecek pozisyonları var.
Olsun ama güce sahibiz.
Yani çalışkanlığıyla öne geçecek bu sezonda Samsunspor.
Evet.
Öyle görünüyor. Koşarak, çalışarak bu işi bitirecek gibi duruyor.
Evet. Evet sevgili spor severler, sizlere bu yayını Samsun Sürücü Kursu'ndan gerçekleştiriyoruz. Samsun Sürücü Kursu'nun kurucusu 15 yıllık tecrübeye sahip Murat Şahin yanımda. Murat, herhalde Eylül kayıtları sona erdiğini bildirdiniz.
Evet.
Ekim başladı. Ekim'de dolmak üzere. Buradan adaylara ne söylersin, acele etsinler, ellerini çabuk tutsunlar.
Aynen. Ehliyetle ilgili Eylül'ü doldurduk. Ekim'le ilgili kayıtlara başladık. Muhtemelen ayın birine kadar da onu doldururuz gibi geliyor bana.
Evet.
Burada arkadaşların acele etmesi gerekiyor. Çünkü bu aydan sonra da Yılbaşından sonraya kalıyor imtihanlar. Harçlar artacak, imtihan paraları artacak, her şey artacak.
Paralar artacak, evet.
Bunlardan etkilenmemek için tünel öncesi son viraj mı derler? Son giriş mi derler?
Evet.
Otoban öncesi son tünel mi derler? Bir şey diyorlar ya.
<laughs> Aynen, aynen.
Aynen öyle.
Şimdi Murat, Samsun'da bir sürü sürücü kursu var ama Samsun sürücü kursu daha farklı. Daha çok tercih edilen sebebi ne acaba?
Evet.
Nedir? Tecrübe midir? Nedir? Neye bağlı?
Erdal abi önce her şeyden önce kadro.
Kadro, çalışma ekibin çok iyi.
Kadromuz çok güzel. Evet. Alet, ekipman. Bunlar da çok güzel bizim araçlarımız.
Evet. Evet.
Biliyorsun imanlı bir kamyonumuz var.
Gittik beraber canlı yayın yaptık.
<laughs> Evet, Türkiye'de tek man.
<laughs> Dünyada iman, ahiret, dünyada man, ahirette iman dedik.
Ahirette iman. Evet.
İyi de ilgi gördü. Millet hepsi izlemiş bizi, şey yaptı. Teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Murat, evet.
Bu tarz araçların kurslar tarafından alınması çok zor. Çünkü pahalı bir araçlar. Bunu da yani imkanı iyi olan kurslar alabilir.
Sen zamanında aldın herhalde, bir şeyin ve şansın da oradan geliyor.
Aldık. Aldık. Biraz da 3-4 tane kursumuz olduğu için biraz maddi imkanlarımız da bu konulara müsait.
Vallahi helal olsun Murat, seni tebrik ediyorum. Evet sevgili spor severler, şöyle bir puan durumuna bakacak olursak yerimiz nere? Galatasaray 13 puanla lider, ikinci Fenerbahçe'nin 11, üçüncü Beşiktaş'ın 10, dördüncü Başakşehir'in 10 ve Eyüpspor'un 9, altıncı Samsunspor'un da 9 puanı var.
Evet.
Murat, sen ne dersin bu?
Şimdi burada bir enteresan bir durum var Erdal abi.
Evet, puan durumundan şöyle bir bakın.
Biz şu şanssız olduğumuz Konya'yı yenseydik neredeyse liderliğe oynuyormuşuz ya. O duruma gelmişiz.
Evet ya, vallahi ben dedim ya, 9, 12 puan ikinci sıraya oturuyorduk.
<laughs> Üçüncü sıraya oturuyormuşuz. Üçüncü Fenerbahçe'den sonra geliyorduk yani.
Fenerbahçe'nin üstünde olacak. Vallahi öyle olacak ya.
Vallahi çok bir havaya girerdi Samsunspor.
<laughs> Aynen.
Ne oldu bu Konya var ya, bu Konya yedi bizi bu Konya var ya.
Evet. Evet, şimdi bu reisin yapmış olduğu mücadele ve düşünceleri bu hafta Başakşehir maçına yansıdı. Başakşehir'i de şöyle bir kadroyla çıktı. Murat, istersen bir kontrol et, okuyabilirsen oku. Okuyabildi.
Okuyalım Erdal abi.
Sonlarını oku. Mesela Koçuk de, Okan deme de hep soyadlarını oku.
Tamam. Evet. Bak Muhammed Şengezer ana takım. Muhammed Şengezer, Opoku, Onur Ergün, Leonardo Silva, Lucas Alves,
Evet. Evet. Yine okuyabiliyorsun helal.
Piatek, Berkay Özcan, Miguel Crespo Silva, Deniz Türüç, Düseyoğlu Bağ, David Luz Pereira.
Evet, Silva.
Ya Erdal abi önceden İngilizce oluyordu da bu dünya karması kurmuş ya.
<laughs> Evet.
Avrupalı Avrupalı değil bunlar. Bunlar herhalde neden? Brezilya'dan mı getirmiş?
<laughs> Aynen aynen.
Şeyden mi getirmiş?
Ama güzel bir 11 ile çıktı herhalde benim anladığım kadarıyla, değil mi Murat?
Aynen. Ya hiç yenilmemiş takım, bunu küçümsememek lazım Erdal abi. Yani Başakşehir güzel takım.
Evet.
Yoksa hiç yenilmeyen bir takım olabilir mi yani? Trabzonspor'un bile 3 puanı var orada ya. Yani 4 büyüklerden birisi.
Evet. Evet sevgili spor severler, şöyle bir bakarsak gollere dakika 72'de ikinci yarıda değişik bir kadroyla, değişik bir hücumla oynadık. 72'de golü bulduk. Kim atmış? Drangelen. Drangelen de bu Hollandalı biliyorsun.
Bu nereden geldi abi? Hollanda'dan mı?
Hollanda'dan geldi.
Drangelen.
Helal olsun.
Evet.
Ve aynı zamanda 75. dakikada da Şeylingel 75'te de o atmış. 2-0'la geçtik. Ve gollerden sonra da sevgili spor severler şöyle söyleyeyim. Dimat da çok gol kaçırdı.
Evet.
Şanssızdı benim anladığım kadarıyla. Şöyle şeye de bakacak olursak Başakşehir Teknik Direktörü Çağdaş Atan, ben Samsun'a galibiyet için gelmiştim. Hüsrana uğradım. Samsunspor'u Konyaspor karşısında izlemiştim, takip etmiştim. Bu kadar üstün bir futbol sergilememişti. Bize çok iyi oynadılar, iyi bir müdafaa yaptılar, orta sahayı diri tuttular. Hücumda çuvalarak bizi yendiler ve ilk mağlubiyetimizi de Samsunspor'dan aldık dedi. Sen ne dersin Murat bu konuya?
Evet. Ya biz aslında Konya maçında da bakıyoruz şimdi kornerlere, şutlara, atışlara çok açık ara öndeyiz ama orada bir şanssızlık var.
Evet. Çok çok şey kaçırdık, evet.
Bu Konyalılar şansımız tutmadı.
<laughs> Okuyorlar mı ne yapıyor bizim?
Aslında orada da çok kötü de oynamadı bizi.
<laughs> Okuyorlar mı ne yapıyorlar ya Murat?
Üflediler gibi geliyor bana. Bizi biraz üflediler gibi geliyor bana.
<laughs> Evet. Sevgili spor severler, programımız tam hızıyla devam ediyor. Biz bu yayını sizlere Samsun Sürücü Kursu Murat Şahin'in mekanından gerçekleştiriyoruz. Bizim programımıza ilgi gösteren, izleyen bütün taraftarlarımızı buradan kutluyorum. Geçen yaptığımız Konyaspor programını 1000'e yakın bir taraftarımız izlemiş.
Evet.
Kendilerine teşekkür ediyoruz gösterdikleri ilgi. Sen taraftarlara, bizi izleyen taraftarlara buradan ne söyleyeceksin Murat?
Bizi isteyen taraftarlara bizi desteklemesini rica ediyorum.
Evet.
Biz güzel bir şekilde bu işin analizini yapıyoruz.
Evet.
Hakiki Samsunsporluyuz. Asla Samsunspor'dan vazgeçmeyiz. Samsunspor'un menfaatleri doğrultusunda yorumlarımızı yaparız. Hiçbir zaman için Samsunspor aciz bir takım değildir.
Evet.
Şehrin özgüveni gelmiştir.
Bizim yenemeyeceğimiz takım olmaz. Bizim için 3 büyük, 4 büyük, 5 büyük hiç fark etmez. Bizim yenemeyeceğimiz takım asla olmaz. Biz bunu yenemeyiz de, yok bilmem ne de, bu gibi yorumlar artık olmaz.
Yeneriz, yeneriz, yeneriz diyorsun.
Yeneriz. Bak ben geçen hafta ne demiştim? Beraberlik demiştim. En son ihtimal kazanırız demiştim.
Evet.
Ama bu Başakşehir'i yendikten sonra beraberlik demiyorum artık. Kazanmalıyız, kazanmalıyız, kazanmalıyız. Rize Fırtına Deresinde boğmamız gerekiyor.
<laughs> Murat bizi Kavak'tan devamlı takip eden, izleyen, bizlere aşık bir kardeşimiz var. Kamil Yerişkin.
Evet.
Kamil kardeşime buradan sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Kavak'a selamlar. Güzel insan.
Evet.
Kavak'ta bizi sen izlediğin gibi bütün camiaya izletiyorsun. Sana bu yönden dolayı Kamil Erişkin, Yetişkin teşekkür ediyorum. Kamil'e buradan ne mesajım var? Kamil bizi çok takip ediyor.
Kamil'e çok selamlar söylüyorum. Samsunspor sevdalısı olarak Kamil'i tebrik ediyorum.
Evet. Bizi de iyi takip ediyor.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Kamil kardeşimize iyi günler, mutluluklar diliyorum.
Ben de buradan Kamil Yetişkin kardeşim, bizlere gösterdiğin ilgi alaka, programımıza gösterdiğin duyarlılığından dolayı seni tebrik ediyor. Kavak'a buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Evet.
Bizi davet ediyor. İstersen bir gün senin arabayla bir Kamil'i ziyaret edip bir yemeğini yiyelim. Ne dersin?
Şimdi Erdal abi şu tirit zamanı gelsin de
<laughs> Gelsin, orada var.
tirit yemeye gidelim oraya.
Evet, doğru.
Kavağın biliyorsun gastriti biraz meşhur.
Kamil duydun bizi galiba.
Bize
Trit'e davet edeceğim bizi. Murat'la beraber sana ziyarete geleceğiz inşallah Kavak'a. Seni seviyoruz Kamil Yetişkin. Saygılar, sevgiler. Programımıza gösterdiğin ilgi alakadan dolayı da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tabii aynı zamanda bizi sadece Kavak değil, Çarşamba, Vezirköprü, Sinop, Amasya, diğer ilçelerde ve illerde de takip ediyorlar. Bu konuda ne söyleyeceğim Murat?
Biz Samsun her yerindeyiz.
Daha iyi biz direkt konuştuğumuz için mi?
Samsun her yerindeyiz. Günden güne Samsunspor daha yükseliyor.
Eyyam olmadığı için mi programda? Yalan olmadığı için mi izleniyoruz?
Evet. Aynen.
Nedir olay?
Ya biz hep şey olduk ya.
Evet.
Samsunspor'un yanında olduk. Olumsuz bir yorum yapmadık.
Yanında olduk, evet, hiç. Evet.
Birileri yok küme düşecek. Yok başkan şöyle yaptı.
Ha.
Başkan böyle yaptı.
Evet.
Ya kim olursa olsun. Biz Samsunspor'un sevdalısıyız.
Biz, evet.
Samsunspor'un arkasındayız. Şahıslarla işimiz yok bizim.
Ben 1965 senesinde kapıdan içeri girdim Murat. 25 yaşındaydık. Geldik 83 yaşına. Allah uzun ömürler versin. Yine takip etmeye devam edeceğiz. Bizleri izleyenlere de buradan bütün ilçe ve illerdeki vatandaşlarımıza sevgi selamlarımı. Sen ne dersin? <laughs>
Ben de sevgi ve selamlarla selamlıyorum. Bu sene Samsunspor senesi. O sene bu sene diyorlar ya.
Evet.
Bir de transfer yasağı olan bir sene o sene bu sene oluyor. Nasıl bir şeyse.
Biz bize yeteriz Murat.
Biz bize yeteriz.
Biz bize yeteriz.
Hele Transfer olup da iki tane yıldız alsaydı bugün reis var ya yıkacakmış ortalığı ya.
Şimdi şöyle, transfer yasağımız kapalı olmasına rağmen topladığımız 9 puan bizleri iyi yere taşıdı.
Tutmayın küçük enişteyi derler ya. Yani. Evet.
Reis iyi ki varsın.
Evet.
Reis seni tebrik ediyoruz. Reis teşekkür ediyoruz. Güzel işler yapıyor. Takımı kovalıyor, koşturuyor, kondisyonunu yükseltiyor.
Evet.
Enerji veriyor takıma. Bu reise ne dersin buradan Murat?
Evet. Reis işi güzel analiz yapıyor her şeyden önce. Bir de şey korkumuz vardı bizim.
Aynen.
Yani geçen sene sahamızda yeniyorduk herkesi.
Korku, küme düşmek.
Şimdi de sahamızda yenme korkusu başladı.
<laughs> Aynen.
Bu sene tam tersi gidiyordu da şimdi Başakşehir'le çözdük onu.
Beşiktaş'a yenildik, Konya'ya yenildik, kırdık zinciri galiba Başakşehir'le.
Kırdık Başakşehir'le kırdık. Ya Başakşehir bir şehir değil ki abi. Samsun marka ya. Bugün Atatürk'ün gemisiyle geldiği, armasının olduğu.
Marka marka. Armasını taşıyan Gazi Mustafa Kemal'in şehri Yüce Samsun.
Aynen. Yani bizim her zaman ilk beşte olmamız lazım.
Aynen.
Biz öyle bir şehiriz ya.
Aynen, aynen, aynen.
Samsunspor kendini küçük görmesin. Samsun daha doğrusu şehir olarak kendini küçük görmesin. Kurtuluşun başladığı şehir burası.
Katılıyorum sana Murat.
Erdal abi. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atılmış yer burası.
Evet sevgili spor severler. Evet. Şimdi ikimiz de çarşambalıyız. Burada gördüğün iki kişi Murat Şahin ve Erdal Cansu, Çarşamba'nın has evlatları.
Evet.
Buradan Yeşil Beyaz efsane Çarşamba Spor'a da sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Murat bu hafta deplasmana gidiyor. Hazırlık maçında Bulancak Spor'la karşılaşacak Çarşamba.
Evet.
Efsaneye buradan ne söylersin İbrahim Gündüzoğlu'na?
İbrahim Gündüzoğlu'na başarılar dilerim.
Aydın Akay'a?
Allah yar ve yardımcısı olsun.
Evet.
Takımı yeni toparlıyor. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum ben. Bu sene Samsun Çarşamba Spor mücadelesinden vazgeçmeyeceğini ve üst sıralarda olacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi Ankara grubundayız Murat, zor gruptayız ama Ankara grubunda belki bir maça da senden nasip olursa bir gider ziyaret ederiz, yakın bir yer olursa.
Evet. Gideriz. Gideriz.
5 Ekim'de başlıyor maçlar.
Evet.
2 hafta üst üstüne kendi sahasında oynayacak. İlk maçını deplasmana gidiyor. Ben buradan Başkan İbrahim Gündüzoğlu ve Aydın Akaya teknik direktör helal olsun, iyi takım kurdular.
Evet.
Geç de olsa geç başladılar ama iyi transferler yaparak takıma güç ve kuvvet verdiler. Buradan İbrahim Gündüzoğlu başkanıma ve Aydın Akay'a neler söylemek istersin?
Elini taşın altına koymuş.
Evet.
Yani bugün İbrahim helal olsun. Aydın'a da helal olsun. Yani bir takımı Çarşamba Spor'u kabullenip de bugün ben bu takımı sırtımda taşıyacağım demek maddi ve manevi insana bir ton yük demek.
Aynen. Zor, yani kolay değil kulübü idare etmek.
O fedakarlığı yapmış Çarşamba sevdalısı bir insan İbrahim. Yoksa bu iş sevdayla olur. Bu işin başka bir açıklanır tarafı yok.
Buradan Çarşamba Belediye Başkanı Hüseyin Dündar Bey'e de sevgiler, selamlarımızı iletelim.
Aynen.
Onun da desteği var, öyle tahmin ediyorum.
Tabii ki şimdi bir ilçede belediye sahip çıkmazsa takımına, tabii ki takım çok zorluklar içinde olur.
Evet.
Hüseyin Dündar da bugün Çarşamba sevdalısı bir başkanımız. Çarşamba Spor'a her zaman faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi eski başkanımız biliyorsun geçen sene birkaç senedir takımı idare eden Yıldırım, bizim tanıyorum da.
Yıldırım.
Ona ben buradan yaptığı hizmetten dolayı teşekkür ediyorum. Özkan Yıldırım.
Evet.
Özkan Yıldırım'a ne söylersin?
Özkan Yıldırım yani bize ne kadar katkısı olan, bu takıma katkısı olan
4-5 sene idare etti takımı.
herkesten Allah razı olsun. Bugünlere geldiysek onların sayesinde geldik.
Evet.
Fedakarlıklar yaptılar. Ailelerine gidemediler.
Aynen.
Maçlara gittiler, gurbetlere gittiler. Mücadele verdiler. Çok teşekkür etmek lazım. Her şey çarşamba için oldu çünkü.
Tabii ben de buradan İbrahim Gündüzoğlu'na derim ki özür dileyerek Özkan Yıldırım'a geçmiş hizmetlerinden dolayı bir plaket verilse iyi olur diyorum.
Evet. Yakışır. Yakışır.
İnşallah yaparlar herhalde maçtan önce, değil mi?
Yakışır. Ya, yakışır.
Ne dersin?
Ya bu toplumsal olayların ben hep pozitif olmasını istiyorum.
Ha, aynen.
İnsanlara kötüleyerek kimse kimseye yapmasın.
Kimse kimseyi şey yapmasın.
Kimse kimseye aynen, aynen nöbet değişimidir.
Bu nöbet değişimi değil mi? Dün Özkan Yıldırım'dı, bugün İbrahim Gündüzoğlu, yarın Murat Şahin misal hani.
Aynen. Aynen öyle. Bu şeydir.
Evet.
Neydir? Nöbet değişimidir demen gibi.
Evet.
İnsanlar takımlarını, formalarını taşıyacaklar. Her türlü fedakarlığı yapacaklar. Kendi ilçesinin, kendi memleketinin reklamını yapacaklar.
Evet.
Bunlar için fedakarlık yapacaklar. Benim en büyük demek istediğim şu Erdal abi.
Evet.
Bu fedakarlık yapan insanları lütfen kötülemeyelim. Lütfen bu insanları zor duruma düşürmeyelim.
Destekleyelim. He.
Desteklerimizi verelim. Olur ki ters düşmüşündür. Farklı bir şey olmuştur. Yani bu takımın başarısızlığı için mücadele etmeyelim. Başarısı için hep birlikte mücadele edelim.
Başarısı için efsane Çarşamba Spor'u yükseltelim diyorsun.
Aynen. Çarşamba Spor'da, Samsun Spor'da.
Mazisi geniş Ahmet Menteşoğlu, Hasbi Menteşoğlu başkanlık yapmış bu takıma.
Evet.
Allah rahmet eylesin onlara da, değil mi?
Aynen, aynen. Allah rahmet eylesin.
Evet. Evet. Evet sevgili spor severler, çarşamba konusunu da burada noktalıyoruz. Bulancak'ta bir hazırlık maçı yapacaklar. İnşallah galip gelir dedikten sonra gelelim şimdi sevgili spor severler, programın sonuna gelirken Rize Rize. Bu hafta deplasmanda Pazar gün saat 5'te, yani 17'de Samsunspor Rize deplasmanına çıkıyor.
Evet.
Bu maçtan ben galibiyet bekliyorum. Tahminlerimde de yanılmam. Çünkü bu Başakşehir Spor maçını 2-0 olacağını maç başlamadan önce basındaki arkadaşlara söyledim. Nereden biliyorsun dediler. İçgüdüm dedim. İçgüdümden yakaladım. Ben maç başlamadan önce maçın 2-0 biteceğini söylemiştim. Basındaki arkadaşlar ya nasıl tahmin ettin, nasıl oldu filan, benim içgüdüm filan dedim. Sen ne dersin Murat bu konuya?
Erdal abi sen tarot falan bakıyorsun herhalde.
<laughs>
<laughs> Burçlara falan mı baktın?
Aynen, aynen. Aynen.
Bu ay tutulması oldu ya, ondan herhalde.
Belki o ay tutulmasının da
Seninki yükselen burçtan mıydı? Senin burcun ne abi?
bazı hastalıklar da yapıyormuş. Öyle bir şey duydum.
Yapıyor yapıyor. Ya dünyanın kaderi ayın 18'inde değişti. Bazı burçlar zengin oldu, bazı burçlar fakir oldu.
<laughs> Aynen, aynen doğru söyledin.
O yüzden dolayı sen herhalde yükselen burçsun.
<laughs> Bildik maçı.
<laughs> Senin yükselenin...
Şimdi ben Rize'den de en kötü 1-0 galip gelerek 3 puanın bizim olacağını tahmin ediyorum. Sen Rize maçı için neler söylemek istersin?
Ya biz Rize'yi rahat geçeriz ama Konya gibi de basit alıp da taktik değiştirmesin reis. Benim isteğim o.
Reis iyi çalışsın.
Yani buna saldırsın. Rize'ye saldırsın. Rize'de dinlenelim yapmasın Konya'nın işi gibi.
Evet.
Aynı Başakşehir'de yaptığı futbolun aynısını Rize'de bekliyoruz. Zaten o futbolun karşısında kimse dayanamaz.
İnşallah. Ağzına sağlık diyorum. İnşallah galip geleceğiz gibi geliyor.
Bir de şey söyleyeyim artık
Bir bakalım. Kafayı şey yaparsak, rahat tutarsak basar gideriz ha, burası 4 saat Rize.
Evet. Evet.
İnşallah. Sen gittin de dağlara çıktın Rize'de.
Tabii. Aynen. Evet.
Ne dağlarıydı o?
Fırtına Deresi.
<laughs>
Ayder Yaylası.
Fırtına Deresi'ni gördün. Rize'de değil mi?
Evet. Rize'de evet.
Rize'nin üstünde galiba. He.
Ayder Yaylası var orada.
Var mı senin Rize'de dostların, arkadaşların var mı?
Var, olmaz mı? Var, olmaz mı?
Var değil mi?
Bursa olanlar var. Hepsi Trabzon'da da.
Trabzon'da da bir başkan vardı. Kimdi? Ona da selam ile.
Sürücü Kuşlar Dernek Başkanı Talat Yıldız Bey'e de selamlar gönderiyorum.
<laughs>
Bu Talat Başkanımız Trabzonsporlu, hakiki bir Trabzonsporlu.
Oo.
Trabzonspor'un da bu sene
Evet.
<coughs> inşallah bir sıkıntı çekmemesini diliyorum.
Aynen.
Bir şanssız girdi.
Dostluk her zaman iyidir, değil mi?
Lige şanssız girdi biraz.
Karadeniz takımı. Evet.
Ne olur ne gider onu artık şey deriz. Ama ben şunu da ekleyeyim Erdal abi. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor buraya turistik tatil yapmaya gelir gibi gelmeyin.
Evet.
Bak burada Samsunspor var.
Samsunspor var.
Vallahi Samsunspor tozunuzu alır sizi.
Akıllı olun. Akıllı olun.
Tozunuzu bak.
<laughs> Aynen Murat.
Samsunspor geliyor.
Murat çok zevkli, güzel bir gülerek söylediğimiz güzel bir program.
Geliyor. O sene bu sene.
Bizi de izleyenler keyif alıyorlar benim anladığım kadarıyla.
Aynen.
Programın sonuna gelirken Murat, bu yayını Samsun Sürücü Kursu Murat Şahin'in mekanından gerçekleştiriyoruz. Son olarak Murat Şahin'e soruyorum. Murat, Eylül kayıtları sona erdi dedin.
Evet.
Ekim başladı.
Evet.
Herkes elini çabuk tutsun. Bari pahalılık da olacak. Yılbaşında da harçların artacağını vesaire daha çok maliyet olacağını ehliyette.
Evet.
Neler yapsın halkımıza şöyle bir seslen.
Halkımız bir an önce şey yapmasında, kayıt olmasında fayda var. Çünkü ne olacak? Yılbaşından sonra asgari ücret artacak. Bizim en büyük maliyetimiz asgari ücret.
Aynen.
Asgari ücret artınca sigortalar artacak, vergiler artacak. O yüzden dolayı bu ehliyet fiyatına mecburen yansıyacak.
Aynen. Evet.
O yüzden dolayı bu senenin fiyatlarını alırlarsa kendi menfaatlerine olur. Bir an önce kaydolmalarında fayda var.
Evet. Herkesi Samsun Sürücü Kursu'na bekliyoruz. Her çeşit ehliyeti alabilmek için ağır vasıta, profesyonel vesaire, değil mi?
Evet.
Amatör, değil mi?
Aynen.
Her şey var. <coughs> Değil mi Murat?
Aynen. Ehliyete dair her şey.
Her şey.
Bunun selecesi, kamyonu, otobüsü, minibüsü, taksisi.
Bir de adres ver bari Murat, en yakın nereye müracaat etsinler, ne yapsınlar?
En yakın yerimiz öğretmenlerin yanında çiftlikteyiz.
Hep.
Şekerbank'ın üstündeyiz.
Akan'ın karşısında, Aka evet.
Akan'ın karşısındayız. Canik'te ise Canik'te Gazi Osman Paşa Muhtarlığı'nın karşısındayız.
Bir de bura var.
Burası var. Burası da Vodafone'un karşısında çiftlikte.
O.
Belediye evlerinde var. Belediye evlerinde Hekimoğlu kasabının arasındayız.
Evet.
Yani parolamız başarılı bizim.
Peki Murat, programın sonuna gelirken son söz olarak sizlere Samsunspor'un Rize deplasmanından ne yapabilir, ne olur? Rize'yi yener miyiz? Beraberlikte iyi midir sence? Bir son sözünü alalım.
Biz rahat geçeriz.
Geçeriz diyor.
Rahat geçeriz. Hiç şey etmeyin ama basite alırsak kötü Erdal abi.
Ben de sana katılıyorum.
Yani bunu çok ciddi bir şekilde ciddiye alıp oynamamız lazım ama Rize Spor küçük takım deyip kulağımızın üstüne yatarsak durum kötü olur abi.
Evet. Yok, küçümsersek küçük duruma düşeriz.
Aynen. Aynen.
Durumu vahimdir.
Ben Konya vakasını hala anlamış değilim. Bu Konya'ya biz niye yenildik?
<laughs> Konya maçını dediğin gibi bir Konya'ya nasıl yenildik?
Yani Beşiktaş'ı anlıyorum da Konya'ya biz niye yenildik? Yani aynen ya, aynen ya.
Yenilmeseydik lider oluyorduk. Lider ikinci oluyorduk.
Evet.
Fenerbahçe'nin üstündeydik.
Evet.
Değil mi?
Burada Ali Koç gelip patırıp patırıp patırardı.
<laughs> Aynen. Murat, programa renk kattın. Katıldığın için sana teşekkür ediyorum. Sağ ol. Teşekkür ederim. Samsun Sürücü Kursu'ndan selamlar diliyorum.
Ben de selamlar diliyorum Samsun Sürücü Kursu'ndan.
Ben sevgili spor severler, Murat'ın söylediği gibi Rize deplasmandan alacağımız 3 puanla durumumuzu daha da netleştirip daha yukarılara tırmanarak yeni bir Samsunspor grafiği çizeceğimize inanıyorum.
Hepinize.
Ben Thomas Reis, sana güveniyorum. Yapacağın planlarla birlikte Rize'yi de alt edeceğini, Rize'den galip gelerek Samsunspor'u en yüce yerlere yerleştireceğinin tahmin ediyorum. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere Samsun Sürücü Kursu'ndan sevgi ve selamlar sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Samsun Sürücü Kursu'nda kalın. Allah'a ısmarladık.